Geride bırakmış olduğu acılı ve kederli ailesine, evlatlarına, yakınlarına, sevenlerine Yüce Rabbim sağlık, selamet, sabır ve metanetini ihsan eylesin. Aziz canlarımız, serçeşme olan Pirimiz, Üstadımız Hünkar Hacı Bektaş Veli Efendimiz selat selam olsun diyor ki, benim hayatta üç tane dostum vardır. Ben ahiret yurduna göç ettiğimde birinci dostum evde kalır. İkinci dostum yolda kalır. Üçüncü dostum da benle mezara kadar gelir diye buyuruyor. Etrafında toplanan talipleri, muhipleri, yarenleri sorarlar. Ya pir, bu dostların kimlerdir? Pirimiz diyor ki, birinci dostum benim kazandığım malım, mülküm, servetimdir. Ben ahiret yurduna göçtüğümde hepsi yerli yerinde kalır. İkinci dostum eşimdir, evlatlarımdır, gönül dostlarımdır, kapı komşularımdır, taliplerimdir, muhiplerimdir. Benim ile kabristanımın başına kadar gelip bir avuç toprak atıp geri dönenlerdir. Onlar yurdunda hidayete erdirecek olan amelindir. Kişi bu dünyada ne kadar çok yaşarsa yaşasın, ahiret yurduna götüreceği tek şey ameldir. Genç Abdal diye bir eren yaşamıştır. on altıncı yüzyılda bir dizesinde şöyle buyuruyor. Gönül ne gezersin beyhude, fırsat eldeyken bir amel kazan, gül cemalin bir gün. İşte gül cemalimizin solduğu gün, ölümün gelip bizi yakaladığı gündür. Fırsat eldeyken, ruhumuz bedenimizdeyken, sağlığımız yerindeyken iyi olalım. İyi insanlardan iyi ameller kazanalım, kul hakkı yemeyelim. Çünkü bizim bu dünyadan ahiret yurduna götüreceğimiz tek şey ameldir. Çok açık bir şekilde de Pirimiz bunu bizlere tebliğ etmiştir. Güzide annemiz kazandığı neyi var ne yoksa hepsi yerli yerinde bıraktı. Siz gönül dostlarını, akrabalarını, kapı komşularını, evlatlarını hepinizi yolda bıraktı. Bu dünyadan bir tek ahiret yurduna ameliyle göçüyor. Yüce Rabbimizden niyazı, niyazımız, dileğimiz, temennimiz odur ki Yüce Rabbimiz kendisini ameline hak kabul eylediği iyi. Mehite için duaya, durduk divana, uyalım Muhammed Mehdi sahibi zamana, hatun kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm Nebi ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Dualarımızın kabulü için uzak yakın bu kutsal mekan altına gelen siz gönül dostlarımızın, canlarımızın, hatun bacılarımızın isimlerini zikredemeyip de bu dünyadan ahiret yurduna intikal etmiş bütün geçmişlerimizin de ruhları için Kerbela arasında hak yolundan dönmeyerek hak yoluna şehit olan Hazreti İmam Hüseyin Efendimiz onun yetmiş iki şühedasında ruhları için bu cennet düşman istilasından kurtarıp bizlere yurt edinen Gazi Mustafa Kemal Atatürk onun silah arkadaşlarına ruhları için hasreten Hakk'ın rahmetine yürüyen aramızdan ayrılan ahiret yolculuğunda olan merhume Güzide Saçıntı annemizin aziz, temiz, mübarek ruhu için Allah rızası için El-Fatiha. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla hamd evrenler sahibi yüce Allah içindir. Allah gelir, koruyandır, sevendir. Günü gelince ancak odur hesap soracak olan, tek sana tapan senden medet umanlarız. Sapıtmışların yoluna düşmekten koru bizi. Doğru yoldan ayırma bizi aman Rabbimiz. Yüce Allah gani gani rahmet eylesin. Memlekete gideceksiniz. Yüce Rabbim kazasız belasız.
Allah sabır versin.